Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Kardan adam yapacağız. Yılbaşı yaklaşıyor. Yeni yılı karşılarken biz de küçük bir etkinlik yapalım. Kare bir kağıdımız var. Büyüklüğünün önemi yok. Daha küçük, daha büyük olabilir. Öncelikle ortadan ikiye katlıyorum. Şöyle düzgün bir şekilde. Kağıdımı açtım. Şu katladığım yerden orta çizgiye doğru bir kat daha yaptım. Buradan da yine şöyle şurasına dikkat ederek, şu ucuna dikkat ederek arada boşluk kalmayacak şekilde bakın bir kat daha yaptım. Elimde şöyle bir şeklim oldu. Evet. Şöyle. Şeklimin şu kısmını, kırmızı olan kısmını şöyle parmaklarımı ortasına koyup kıvırdım. Evet. Aynı katı tersine bir daha yaptım. Evet. Ters çevirdim. Bakın şöyle bir şeklim var. Gemi gibi. Şuraları beyaz. Tersini çevirdim. Şu kısmını öne doğru şuraya gelmeyecek şekilde kıvırdım. Şöyle. Burada bir şapka kalınlığı için bir daha hafifçe kıvırdım. Şu şekilde. Şimdi şu iki yan fazlalıklarımı arkaya çevirdim. Şöyle. Siyah kalemimle iki göz. Şu ortada bir kat izi var. Kat izinin bir tarafına bir göz, bir tarafına diğer gözü yaptım. Evet. Kırmızı kalemimle kat izinin tam ortasına gelecek şekilde bir ağız yaptım. Evet, çalışmamı bu şekilde yapıp tamamlıyorum. Bakın şöyle Noel babalarımız. Hepinize kolay gelsin.